Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir bebek battaniyesi tasarladım. Çok kolay arkadaşlar. İnanın örmesi o kadar güzel ve çok çabuk ilerleyen güzel bir tasarım oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Takdir sizlerin. Tasarım el işi güncesi diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizi çekelim. Daha sonra bir sıra sık iğne alt taban oluşturdum. Sizler zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Tığın üzerini sarmadan zincirlerin üzerine tek tek sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım. Örneğimiz tek sıradan oluşmakta. Her sırada kendini tekrar eden güzel bir tasarım oldu. Sizler bütün bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. İlk sıramızı sık iğne olarak tamamlayalım. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım. Son zincirimize de sık iğnemizi yapalım. bir, iki, üç zincir çekerek örgümüzün arka yüzünü çevirerek başlayalım arkadaşlar. Tığın üzerini sardım. Bakın burada bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin üzerine bir tane trabzan, bir zincir. Örgümüzün arka yüzünü çeviriyorum. Hemen yaptığımız trabzanın yanındaki sık iğneye bu şekilde örgümün arka yüzünden bir trabzan daha çalıştım. Bu şekilde. Tığın üzerini sardım. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnenin üzerine üçlü bir fıstık yapıyorum. Bir kere de kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üçüncü Sık iğnemin üzerine bir trabzan, bir zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim. Bakın bu şekilde hemen yanındaki trabzanın pardon trabzan yaptım. Arka yüzünden de hemen yanındaki sık iğnenin üzerinden bir trabzan daha çalıştım. Tığın üzerini sardım. Bir, ikinci sık iğnenin üzerine üçlü bir fıstık yaptım. Hepsini bir kere de topladım. Bir zincir, tekrar bir, iki, üçüncü sık iğnemin üzerine bir trabzan, bir zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim. Trabzan yapmıştım. Hemen onun yanındaki sık iğnemin üzerine batarak bu şekilde bir tane trabzan çalıştım. Tığın üzerini sardım. Bir, ikinci sık iğnenin üzerine üç tane ilmek çıkardım. Üçlü bir fıstık, hepsini topladım. Bir tane zincir. Bir, iki, üçüncü sık iğnenin üzerine bir tane trabzan, bir zincir. Hemen örgümün arka yüzünü çevirdim. Trabzan yapmıştım. Hemen onun yanındaki boşta olan sık iğnenin üzerine batarak bir tane trabzan çalıştım. Bu şekilde tığın üzerini sardım. Bir, ikinci sık iğnenin üzerine üçlü bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir. Tekrar bir, iki, üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane trabzan, bir zincir. Tekrar örgümün arka yüzünü çevirdim. Trabzan yaptım. Yanındaki boşta olan sık iğnenin üzerine örgümün arka yüzünden bir tane trabzan çalıştım. Tığın üzerini sardım. Burada en son ilmeğime de üç kere de çektiğim bir tane kenar trabzanı çalıştım. Bakın. Başta ve sonda çarpılar oldu. Sadece buna dikkat ederseniz arkadaşlar da örgünüz daha düzgün durur. Çünkü biri fıstık, biri çarpı olursa bence güzel görünmez. Başta ne yaptıysanız fıstıkla da başlayabilirsiniz. Başta ne çalıştıysanız sonda da aynı çalışmayı yaparsanız daha güzel durur. Evet. Örneğimiz tek sıradan oluşmakta demiştim biraz evvel. Bahsettim. Bakın aynı işlemi şu, şu şekilde yapacağız. üç zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim. Burada bu şekilde yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlarım. Burada çaprazımız vardı biliyorsunuz, çarpı, hemen ortasındaki bir zincir çekmiştik boşluğuna bir, iki, Üçlü fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir. Tekrar burada çarpı yapmam gerekiyor. Nasıl yapıyoruz bunu? Burada fıstığın iki kenarında boşluklar görünmekte. Tığın üzerini sardım. Bakın fıstığımızın birinci değil ikinci boşluğuna bir tane trabzan, bir zincir. Tekrar örgümün arka yüzünü çevirdim. Tığın üzerini sardım. Diğer yanındaki boşluktan da aynı şekilde bir tane trabzan çalıştım ve burada çarpı oluşturdum. Tekrar tığın üzerini sardım. Burada çarpımız vardı. İçerisine bir, iki, üçlü bir fıstık. Hepsini topladım. Bir zincir. Tekrar çarpı oluşturacağız. Fıstığımızın iki yanında boşluklar var. Birinci değil ikinci boşluğuna bu şekilde battım ve bir trabzan, bir zincir. Tekrar örgümün arka yüzünü çevirdim. Diğer boşluğundan, yani fıstığımızı ortaya alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çarpımızı tamamlamış olduk. Burada çarpı, fıstık, fıstık, çarpı, yani yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlarım. İnanılmaz kolay. Tığın üzerini sardım. Burada sıra gelen çarpının üzerine bir, iki, üçlü bir fıstık topladım, bir zincir. Çarpımızı yapmak için birinci değil ikinci boşluğa bir tane trabzan, bir zincir. Tekrar örgümün arka yüzünü çevirdim. Diğer fıstığımızın diğer boşluğundan bir trabzan daha çalıştım. Tığın üzerini sardım. Çarpımın üzerine üçlü bir fıstık yapıyorum. Hepsini topladım, kapattım. Fıstığımızı ortaya alıyoruz. Hemen ikinci boşluğundan bir trabzan, bir zincir. Tekrar örgümü bu şekilde çevirdim. Diğer boşluğundan da örgümün arka yüzünden çalışıyorum. Bir trabzan. Yani yerlerini değiştirmiş olduk. Tığın üzerini sardım. Hemen burada çarpımın üzerine, boşluğuna üç tane ilmek çıkarıp bir kere de topladım, bir zincir çektim. Burada kenar zincirimiz vardı biliyorsunuz. Hemen kenar zincirimin üzerine bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Bakın. O kadar kolay, o kadar güzel arkadaşlarım. Çok cici, şık bir örnek oldu. Evet, tekrar bir, iki, üç zincir. Herhangi bir işlem yapmıyoruz.
Sadece örneklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şimdi burada tığın üzerini sardım. Burada fıstığımız var bu sırada. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlarım? Tekrar çarpı oluşturmam gerekiyor. Birinci değil ikinci boşluğundan bir trabzan. Bir zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim. Diğer boşluğundan da bir tane trabzan yaptım ve örgümün ön yüzünü çevirdim. Tığın üzerini sardım. Burada çarpımızın boşluğuna üçlü bir fıstık yaptım. Kapattım, bir zincir. Tekrar bir, iki boşluğumuz var. Fıstığımızı <coughs> pardon, fıstığımızı ortaya alıyoruz arkadaşlar. Birinci değil ikinci boşluğundan bir tane trabzan, bir zincir. Tekrar örgümün arka yüzünü çevirdim. Diğer boşluğundan da bir tane trabzan çalıştım. Tığın üzerini sardım. Burada çaprazımızın içerisine, boşluğuna, burada bir zincir çekmiştik. İçindeki boşluğa üçlü bir fıstık yaptık. Fıstığın daha büyük görünmesini isterseniz arkadaşlarım, ipin kalınlığına, inceliğine göre üç değil beş de yapabilirsiniz, altı da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Evet, benim ipim biraz kalın olduğu için ben üç kere de yeterli geldi bana. Sizler beş de çekebilirsiniz. Daha fıstıkların görünümü tok dursun diye. Evet, tığın üzerini sardım. Burada çaprazımın içerisine üçlü bir fıstık. Hepsini topladım. Bir zincir. Fıstığımı ortaya alıyorum. Birinci değil ikinci boşluğundan bir trabzan, bir zincir. Örgümün arka yüzünden tekrar fıstığın diğer yanındaki boşluktan da bir trabzan çalışarak çarpılarımızı tamamlamış olduk. Tığın üzerini sardım. Bakın burada çarpıların ortasında bir zincir var. Hemen üçlü bir fıstık. Bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Tekrar burada en son zincir boşluğuna bakın. Bu kenar zincirimiz, buradaki boşluğa bir tane trabzan, bir zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim. Fıstığı ortaya aldım. Diğer yanındaki boşluktan da bir trabzan çalıştım ve çarpımı tamamlamış oldum. Burada kenar zincirimin üzerine tekrar üç kere de çektiğim bir kenar trabzanı yapmış oldum. Bakın. Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlarım. İki tarafı da aynı şekilde. Tekrar arka yüzünü döndüğümüzde üç zincir çekiyoruz. Bakın bu sefer ilk sıradaki gibi çapraz denk geldi çarpılarımız. Fıstık yapıyoruz. Tekrar buralara da Çarpılarımızı oluşturarak her sırada yerini değiştiriyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakın burada mor renkle yaptım. Hatta lila, güzel bir lila rengim vardı. Onunla çalıştım. İnanılmaz güzel, kolay bir tasarım oldu. Bu şekilde tamamladım. İki tarafı da bahsettiğim gibi aynı güzellikte, iki tarafı da aynı görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.